Darwin Núñez, Uruguay'ın Peñarol takımında futbola başladı ve kısa sürede Avrupa'ya adım attı. İlk durağı İspanya'nın Almería takımıydı. Burada gösterdiği performansla dikkat çekti ve 2020'de 24 milyon avro karşılığında Benfica'ya transfer oldu. Benfica'da özellikle 2021-2022 sezonunda müthiş bir çıkış yakaladı. O sezon Primeira Liga'da 26 gol atarak gol kralı oldu ve Şampiyonlar Ligi'nde de önemli performanslar sergileyerek Avrupa devlerinin radarına girdi. Bu performans Liverpool'un onu 75 milyon avroya transfer etmesini sağladı. Ancak İngiltere'de işler beklenildiği gibi gitmedi. Fiziksel gücü, hızı ve çalışkanlığıyla etkileyici olsa da bitiriciliği büyük bir problem oldu. Net pozisyonları kaçırması, zaman zaman yanlış kararlar vermesi onu eleştirilerin hedefi haline getirdi. Liverpool taraftarları onun bir sonraki büyük golcü olmasını beklerken şu ana kadar hayal kırıklığı yarattı. Núñez hala potansiyelini gösterebilir ama birçok kişi onun Andy Carroll'un kaderini paylaşabileceğini düşünüyor.